Hollanda'yı özledik ya, hiç gitmiyorduk.
<laughs> Bayağıdır gide.
Geçen sene altı kere gitmedik mi Hollanda'ya bizim temsilcilerimiz?
Tabii. Takımlar tabii doğru.
Ve hep orada oynadık, deplasmanda.
Hepsi orada oynadı. Bir işte Galatasaray A Z eşleşmesi çift ayaklı olduğu için A Z bir buraya geldi.
Ha yani o gelsin o da.
Dört, <laughs> bir zahmet değil mi yani?
<laughs> Aynen aynen.
Bir zahmet gelsin. Yine bir Ajax deplasmanı ama hani e, Başkan Hacı Osmanoğlu'nun gibi yaklaşayım. Ajax eski Ajax değil.
Gerçekten değil ama.
Gerçekten değil ama evet. <laughs>
Yalnız başkan söylediğinden sonra Liverpool yokuş aşağı gidiyor.
Yalnız bizim tam anladığımız gibiymiş biliyor musun? Birazdan Birazdan e, bu işte bahis konusuyla ilgili açıklama, açıklamalarını ekrana getireceğiz.
Ya, evet.
Benim gençliğimdeki Liverpool değil diyor. Abi.
Ben, bak muhteşemsin ha. Belki o yüzden de bize bir şey demedi. Çünkü hatırla biz şeyi de söyledik. Toshack, John Benjamin Toshack dönemleri neredeyse. Değil mi? Souness dönemleri. Bahsettiği oydu.
Bu arada az önce evet gene Balıkesir Sındırgı dört nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi.
Deprem mi oldu?
Ee, biz de son dakika gelişmesi olarak şu anda izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
Evet.
Günlerdir Balıkesir Sındırgı'da değil mi?
Evet, orası.
Ard arda depremler ve artçılar meydana geliyor. Ee, onu da izleyicim bugün de gündüz saatlerinde de oldu. Daha birkaç saat önce o da oldu.
Evet, evet. Çok yani on üç bin sekiz yüz tane mi ne artçı olmuş yani.
Evet. Evet.
O bölgede çok büyük hareketlilik var. Cana bir şey olmasın inşallah.
Aynen. Aynen. Ee,
Deprem ülkesi sonuçta artık. Buna göre yaşamayı öğreneceğiz. Binalarımızı ona göre sağlam yapacağız yani.
İnşallah.
Başka bir şey yok. Dünyadaki bu düzeni değiştiremeyiz. Bizim elimizde değil o.
Tabii canım, depremi önlemek mümkün değil.
Yani yok. Biz aynı, aynen hazırlıklı olacağız.
Depreme hazırlıklı olmak mümkün. Evet.
Şey konuşuyorduk o Liverpool'u.
Şey, aya, şey Liverpool.
Biz ama dedik ya, hatırlıyor musun?
Evet. Herhalde ama işte ama o aslında bu izahat durumu daha da vahimleştiriyor. Yani eski Liverpool değil açıklamasını yaparken başkan kendi gençliğine gitmiş, bizim de biz de biz de biraz bizden biraz büyüktür herhalde başkan yaş olarak doğal olarak yani ee, hani kendi gençliğine kendi gençliğine bizim çocukluğumuza gitmiş.
Trabzon yendiği dönemi. Bizden büyük ya tabii. Bayağı büyüktür herhalde. Biz daha otuz iki otuz üç.
Şimdi orayla burası kıyaslanır mı abi?
Evet.
Ben de aynı espriyi o yüzden yapıyorum. Şimdi
Benim hocam ya, beni İspanya götürenin dönemi. John Benjamin Toshack diyorum, forvet oynuyordu.
aynen. Tam da o dönemler Ajax'ın da çok iyi olduğu dönemler Johan Cruyff'la birlikte. O yüzden eski eski Ajax değil diyorum.
Evet.
Bir espri yapıyorum ama e, geçen seneki de değil. İşin doğrusu bu. Yani Galatasaray'ın yani geçen seneki Ajax da böyle çok uçan bir Ajax değildi Farioli döneminde.
Farioli dönemi değil mi?
Ama geçen seneki Ajax'tan da uzak. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de üç maç sıfır puanları var. Gerçi oynadıkları rakiplere de bakmak lazım. Yani Inter, Marsilya, Chelsea. Ee, özellikle Marsilya çok hareketli, çok dinamik bir oyun oynuyor.
Uçuyorlar.
Chelsea maçında daha Londra'da maçın başında kırmızı kart gördüler. Ondan sonra beşe gitti maç.
Beş oldu.
Ee, hani bu biraz yanıltıcı olabilir sıfır puan ama netice itibariyle Galatasaray'ın yenemeyeceği bir Ajax değil gibi görünüyor kağıt üstünde.
Hadi bak Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten zorlu rakipler. Dediğin gibi Inter, formda bir Marsilya. E Chelsea deplasmanı her zaman zordur. Orası okey de ligde de iyi değil.
Evet, doğru.
Ligde de dördüncü sırada lider şu an herhalde Feyenoord, onun da sekiz puan gerisinde.
Evet, evet, evet.
Hani ligde de iyi değil. değil. Gidebileceği hani en iyi zamanda gidiyor Galatasaray. Ama bu maçlarda kötü giden büyük takımlar için çıkış maçı oluyor. O konsantrasyonla oynuyorlar. O yüzden Galatasaray yine yeni bir sınav bekliyor.
Bir de abi Şampiyonlar Ligi açısından ölüm kalım maçı. Tamam devam maçı Ajax için yani.
Tabii üçte sıfır.
Bir puan bile Ajax'ı yarışa zor sokar yirmi dört yarışına, ilk yirmi dört yarışına.
Şimdi şimdi nasıl gruplar belli oldu Galatasaray'ın bütün temsilcilerimizin puan yazıyoruz değil mi? Ajax şimdi bu maça içeride üç yazıyor taraftarı.
Evet. E tabii canım.
Yani işte o yüzden zor maç.
Dördüncü torba takımı Galatasaray netice itibariyle.
Ajax yok ligde bu durumda. Şampiyonlar Ligi'nde sıfır puan. Kesin yeneriz, alırız moduyla rehavetle gidildiği an Almanya'daki felaketi yaşarsın.
Yok abi. Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir maçta reva-, re-, rehavet olmaz yani.
Olmaz. Her maçın hikayesi farklı diyoruz.
Mümkün değil yani, evet. Aynen öyle.
Ne kadar da kötü olsa Ajax, Ajax. Orada elli bin kişi kaç? altmış bin belki de o statta.
O civarda evet.
Yani atmosfer de iyi oluyor. Çıkışı arayacaklar. İlk üç puan almak isteyecekler. Galatasaray en az onlar kadar konsantre, istekli ve arzulu olmalı.
Düşün mesela Ajax'ın fikstürü şöyle. Galatasaray, sonra evinde Benfica, sonra deplasman Karabağ, deplasman Villarreal, evinde Olympiakos. Şimdi onlar da şu hesabı yapacaklar. Buradan üçü aldık mı biz kalan dört maçta bir dokuz puan falan alıp kendimizi yirmi dörde atarız hesabı yapacaklar.
Tabii. Çıkış arayacak.
Aynen öyle.
Ama inşallah Galatasaray çok güzel oynar.
Peki ha.
Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde puan ve puanlar nasıl alınır maçlarını yaşadı Galatasaray.
Evet.
Liverpool ve Bodo maçında.
Aynen öyle.
Onu alıp deplasmana taşır inşallah.
Ve
altıya çıkartması e, Galatasaray'ın Liverpool maçını galibiyetini taçlandırır. Şimdi de diyorum ki Ajax maçı Galatasaray'ın ilk sekiz hayalini çok güçlendirecek bir galibiyet olur. Yani Ajax'ı yenerse Galatasaray, e, Saint Gilloise ve Monaco maçlarında alacağı galibiyetlerle ilk sekizde de çok önemli bir adım atmış olur. Yani sonra içeride Atletico Madrid maçı daha özgüvenli olur. Son maç City e, prestij maçı olabilir. Yani son City'nin durumuna bağlı.
City'nin de durumuna bağlı.
Yani her iki takım da ilk sekizi garantilemiş olabilir o maç öncesinde. Yani istediğimiz senaryo gerçekleşirse. Bu iyi senaryo. Kötü senaryo Galatasaray Ajax deplasmanında e, puan kaybı. O Galatasaray'da en kötü senaryolardan bir tanesi olur. Çünkü Trabzon maçı puan kaybettin. Ajax maçında da puan kaybedersen yani Galatasaray taraftarı
Sen beraberliğin, özür dilerim burada lafını kesiyorum ama beraberliğin kötü bir skor olduğu kanaatinde misin?
şöyle beraberliğin kötü bir... Şimdi beraberlik e, kötünün iyisi. Onu söyleyeyim. Yani beraberlik şimdi Şampiyonlar Ligi'nde bazen bir puan da çok değerli.
Bunu niye söylüyorum Ajax'ta beraberlik de kötünün iyisi? Çünkü Ajax e, iyi bir performans sergilemiyor Şampiyonlar Ligi'nde.
Son beş maçını da verebilir miyiz Ajax'ın arkadaşlar?
Ligde dördüncü değil mi? A Z Alkmaar'ın şey, pardon, Feyenoord'un gerisinde sekiz puan diye konuşmuştu.
Bu hafta çok kritik, çok doğru yani.
Evet.
Ajax açısından.
Şimdi Galatasaray'da e, eksikler vardı Trabzonspor maçında. Kimdi bu eksikler? İlkay. İlkay yine yok Ajax deplasmanında. Bir diğer eksik Davinson Sanchez'ti. Davinson Sanchez'in yerine Lemina oynadı. Lemina'nın Davinson Sanchez'in yokluğunu e, aratmadı ama Lemina'nın yokluğu arandı orta sahada. Yani şimdi iki oyuncu da e, tekrar gerçek mevkilerine dönüyor. Galatasaray'da e, soru işareti olan tek mevki Singo. Yunus'la ilgili de bir takım gelişmeler var. Onları da sevgili seyircilerimizle paylaşacağız. Yani Singo'nun e, oynayıp oynamayacağı aslında şu anda çok e, merak edilen konu. E, yarın tabii ki Okan Hoca son şeklini kadronun yarın verecek. Yani Singo mu Szalai mi oynayacak? E, şu, şu anda Singo biraz daha önde görünüyor. Onu e, bilgi olarak, bendeki bilgi olarak söyleyeyim. Belki İbrahim abi.
Sence? Sence ne olur?
Yani abi şimdi çok uzun zamandır oynamıyor. Ben Trabzonspor maçında da Okan Hoca hiç görmeyince, yani bir on on beş dakika belki atar dedim sahaya. Hiç atmayınca acaba oynatmayacak mı dedim.
Ama orada bir virgül, bence Trabzon maçı beklediği gibi skor açısından gelişmedi.
Abi benim
Yani se- Sengoluk bir şey olmadı.
bir erken gol gelse bir deneme, denemelerin hiçbirini yapamadım.
Anlatabiliyor muyum? Hamlelerini kazanmak üzerine yaptığı için belki sıra gelmedi Haluk.
Ha, chat, chatte de Singo Sengo tartışması varmış.
Hani anlatabiliyor <laughs> Olabilir. Ben Sengo diyorum.
Sengo abi aslında. Haluk yüzünden Singo'ya döndük hep beraber.
Evet.
Çinko gibi. Sengo.
Ee, bu, bugün o, Sayın Başkan'ın e, Frankofon e, ödülünü aldı.
Fransızca öyle okunuyormuş. Frankofonlar.
Ona sormamız lazım.
Soralım bak. Bak hiç aklıma gelmedi.
Abi şimdi
Ona sorsaydık.
Yalnız sorduğun şeye e, sen ne diyorsun dediğinde ben de şöyle bir bilgi var. Okan Hoca'ya çok yakın bir kaynaktan edindiğim bilgi benim. Mesela Sengo'yu e, oynatmamasının sebebi Ajax'a saklamaktı. Yani yirmi altı gün takımla idman yapmamış oyuncuyu zorlamayacak. Ama Ajax maçı da kesin saklayacak. Ben o yüzden Trabzon
Hmm.
abi saklayacak şu var şimdi.
maçında da Ajax'ı düşündükleri
Ama maç eksiği.
Tamam doğru.
fikrindeydim.
Tamam, maç eksiği. Şimdi görmek istemez misin?
Tabii.
Şimdi Ajax çok önemli bir maç Galatasaray için.
Ama Trabzon maçı öyle gelişmedi işte.
Tamam ama Murat orada Szalai da çok iyi oynamadı. Yani bir on on beş dakika atabilirdi belki sahaya. Hiç atmadı. Hiç at.
Abi sıfır risk. İşte onu diyorum.
Tamam ben tamam ben de evet ama yani Ajax'ta şimdi antrenman performansını Okan Hoca biliyor tabii.
Tamamen Ajax'ta.
Biz en azından kendimiz açısından e, gör, ben görmek isterdim. Yani Ajax maçında eğer Singo on bir çıkacaksa. Çünkü dediğin gibi aşağı yukarı bir aydır e, hem antrenman performansı yok hem maç performansı yok. Yani bu bir risk olur mu olmaz mı? Yani ilk on bir başlar mı başlamaz mı? Başlamaya daha yakın görüyorum şu anda. Yani gelen bilgiler daha yakın. Başlama ihtimalinin daha yüksek olduğu yönünde. Ama yine de yarını beklemek lazım bence Singo için.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain üç maç dokuz puan artı on averaj. Aynı şekilde Bayern Münih e, ki bu hafta karşı karşıya gelecekler. Çok acayip bir maç olacak hocam. Paris Saint-Germain Bayern Münih bu hafta Parc des Princes'te.
Evet, evet.
E, Inter üçüncü sırada bir
Şöyle konuşalım istiyorsan, yukarıdan gelelim. İlk sekize kalan, yani o bütün maçlar sonunda ilk sekize kalan takımlar otomatik olarak çeyrek finale gidiyor.
Hı hı. Çıkıyor. Evet.
Dokuzuncu takımla
yirmi beşinci yirmi dördüncü sıradaki takım.
Abi.
on, on altı takım.
Hocam.
on altı takım son on altıyı oynuyor.
Evet.
Hocam Ay Ajax'a bak ya.
Evet.
Sıfır puan ya.
Playoff oynuyorlar.
Ulan Galatasaray bir girip gelse var ya Galatasaray.
Ajax sıfır.
on beş yapar biliyor musun? İlk sekize kalır biliyor musun?
Evet. Yani temel olarak temel olarak
Kairat'ın
Vay be.
Galatasaray'ın en kötü yirmi dördüncü olması lazım ki son on altı olsun.
Yok hocam çıkacak
Evet hocam.
İlk sekize girmesi çok kolay görünmüyor bu dev takımlar arasında.
çıkacak Galatasaray inşallah.
Hocam on beş on beş yaparsa girebilir.
Girer. İlk sekize girebilir artık hocam.
on beş yapması mı mümkün?
Hay puan mı diyorsun?
Evet on beş puan.
Ya Galatasaray ilk sekize de girer ama mantıken baktığım vakit şu andaki puan oynayacağım maçlara göre Galatasaray ilk yirmi dörtte yerini alır.
Evet.
Pardon, ilk on altıda yerini alır gibi geliyor.
Hocam Ajax'ı yendiği an, bak Ajax'ı yendiği an on beş yapar.
Aynen aynen inşallah.
İçeride bak Madrid içeride Monaco var, Manchester City var, Union var.
Evet.
Bak Union var. Düşünebiliyor musun?
Monaco deplasman.
Bunlardan, bunlardan on iki dokuz. İkisinden üç dört maçtan altı puan alır yani. Ben sana söyleyeyim. Alır on beş.
Ya ala, alabilir tabii.
Ben Galatasaray'ın ben bu Galatasaray'ın burada on beş puan yapacağını düşünüyorum.
Alabilir. Ama şu var. Galatasaray kazanması gereken maçları ya da kaybetmemesi gereken maçları başarırsa rahatlıkla ilk yirmi dörde kalıyor.
Ben de yanıyorum.
İnşallah.
Nedir mesela Ajax maçı Galatasaray'ın kaybetmemesi gereken bir maç.
Fikstürünü verir misiniz Galatasaray'ın?
Aynen öyle.
Burada. Sonra Saint-Gilloise İstanbul'da.
Kaybederse, kaybederse büyük avantaj kaybeder. Çünkü Ajax bunlara göre, bundan sonra oynayacaklarına göre
Evet.
Ha ben şöyle söyleyeyim sana.
zayıf bir takım.
Aynen aynen aynen. Union, Union
Mesela yarın akşam
Bu seneki Ajax.
hariç.
ben şuna razıyım.
Union hariç.
Ben şuna razıyım. Ajax'a yenil, Saint Gilloise'u yen.
Yok hocam.
Ben razıyım.
Ajax'la berabere Union'la
Okey, hayır Ajax'a yen, Saint Gilloise'u yen ama ne diyorum sana? Galatasaray Ajax maçı tipik üç ihtimalli maç.
çok kritik, çok kritik.
Evet.
Galatasaray da alabilir. Ajax eksik Ajax falan değil. Ne P S V Eindhoven durumunda Alkmaar kadar, Twente kadar bir takım.
Saint-Gilloise
Şu an için konuşuyorum.
şu an.
Yoksa tarihi muhteşem.
Kritik kritik.
Ona lafım yok.
Evet.
Galatasaray Ajax'ı yenebilir. Yenerse Sinan'ın dediği gibi korkunç bir avantaj. Arkasından ne oluyor?
Saint-Gilloise.
altı, Ajax dokuz. Union Saint Gilloise'de yenerse on iki. E ondan sonra da iki.
Hocam Madrid'i bile sıkıştırır. Hiç belli olmaz. Futbol bu biliyor musun?
Bak şimdi sıkıntı şu.
Hiç belli olmaz içeride.
Sıkıntı şu. Atletico Madrid manasız puanlar kaybettiği için Galatasaray maçına asılacağını düşünüyorum. Bak Atletico Madrid'in puanına.
Bu Atletico Madrid'i burada Beşiktaş yendi hatırladı değil mi? Değil mi?
Ya yenebilir.
Evet. Yendi yani hatırlayın.
Tarihte ama Atletico Madrid, Atletico Madrid.
Hiç yenilmeyecek. Hocam bak bu Galatasaray takımı çok enteresan bir takım.
Abi yenilmeyecek takım var mı ya?
Bu Galatasaray takımı eğer Ajax'ı yensin buradan on beş puan çok rahat çıkaracağını düşünüyorum.
Sinan abi, burada şöyle Atletico Madrid'le ilgili şöyle bir kriz var.
Bence de.
Ee, Atletico Madrid üç puanı var sadece.
İyi bir şey değil işte bu.
Değil işte. Yani onun için Galatasaray...
Çünkü senin karşına...
Abi Atletico Madrid çıkacak bir kaydı diye bir şey yok yani.
Hayır, şunu demek istiyorum Sinan.
üç puan asılsan olur.
Sinan sondan iki önceki maçta Atletico Madrid.
Heh.
Mesela şimdi diyelim ki City gelmiş on beş puanla. Yenilse de ilk sekizde. O rahatlatır City'nin elini, Galatasaray'ın elini.
Evet.
Ama Atletico Madrid saldırırsa Atletico Madrid, Atletico Madrid.
Evet. Bir de hocam endüstriyel futbol iki nokta iki milyon, iki nokta yedi milyon euro.
Tabii canım ya.
Yani çok ciddi rakamlar dönüyor. Yani kimse bu saatten sonra City garantilese bile vereceğini sanmıyorum.
Çok gerçekçi olması lazım.
Para çok önemli hocam.
Bir de e, bir, şimdi şöyle tekrar söylüyorum, dokuzuncu sırayla yirmi dördüncü sıra arasındaki takımlar
Karabağ da altı puan yalnız çok büyük başarı ya.
Ulan şu
sekiz sekiz kendi aralarında playoff. E,
şu Eintracht Frankfurt'a nasıl yenildi Galatasaray ya?
Ajax sonuncu ya.
evet.
Ya İnanılır gibi değil. Şu Eintracht Frankfurt'a yani şey yapmış olsa yani bir puan bile ya.
Ajax otuz altıncı ya.
Ya Frankfurt'u yenmiş olsa,
otuz altıncı Ajax.
Beni bir alsana.
Frankfurt'a yenmiş olsa demek ki de Liverpool'a yenilecekti. Liverpool'u yenmeyecekti.
Doğru.
Yani o, o maçlara öyle
Olabilir.
Fakat Galatasaray
bakmamak lazım.
Bırak bugün yayında.
bu sene diğer senelerden yaptığı iyi bir iş var.
Yayınlar.
Şampiyonlar Ligi'ne iyi başladı.
Söyleyelim. Galatasaray'ın Ajax'tan bağımsız çok uzun zamandır deplasmanda kazanamama gibi bir serisi de var. Okan Buruk biliyorsunuz her olumsuz olan durumu zaman içerisinde özellikle bu yıl yavaş yavaş yıkıyor. Şimdi işte üst üste iki galibiyet hem de bu Şampiyonlar Ligi'nde hem de bu Liverpool, Bodo gibi zor takımlar bunları yaptı. üç maçta altı puan aldı. Sıralamada belli bir konuma geldi. Tamam. Şimdi sırada deplasman galibiyeti geldi ve bu açıdan da Ajax bence Galatasaray için çok iyi ideal bir rakibe dönüştü. Bunun birkaç nedenini burada söyleyeceğiz. Benim korkum şuydu hatta öyle ki hafta sonu kaybetmesi Ajax'ın. Çünkü hafta sonu kaybetmiş olsa Heitinga'nın görevine son verilebilirdi ve gelecek olan yeni teknik direktörle beraber çok daha farklı motivasyonla Galatasaray'ın karşısında yeni teknik direktörün ilk maç motivasyonu olabilirdi bu karşılaşma. Bu açıdan bu çok da iyi olmazdı Galatasaray için. Ama yine de başka açıdan bakalım. Bu kadar kötü giden, bu kadar çok eleştirilen Heitinga'nın, Ajax'ın ve hiç puan alamamış olması Şampiyonlar Ligi'nde ve buradan da puansız döndüğünde artık tamamen Şampiyonlar Ligi defterini kapatacağını bizce kapattı belki ama onlar için hala bir umut var ve buradan da galip gelemezse, bakın beraberlik de değil, bu da kritik bir nokta. Kazanamazsa bu işin bittiğinin farkında olarak çok ekstra bir motivasyon da olabilir veya teknik direktörün kendini yeniden ispatlamak için ya da biraz süre almak için farklı bir motivasyona da çıkabilir. Yani bu bugüne kadar olan kısmın dışında bir Ajax görmemize de sebebiyet verebilir. Ama öyle de olsa böyle de olsa daha önemli konu şu. İşte Marsilya'ya kaybettiler, Chelsea'ye kaybettiler, ligde kaybettiler. Beraberlikleri çok fazla. Belki ligde bir tane mağlubiyet var ama beraberlik beş tane çok fazla. Bu yüzden kazanma duygusu çok yüksek olmayan bir takımla oynamak her zaman iyidir arkadaşlar. Bu her zaman böyledir. Mesela Liverpool Galatasaray'a gelmeden önce Crystal Palace'da kaybetmiş olması bile bir veridir en nihayetinde ve buradan baktığında Galatasaray için Ajax şu an çok ideal konumda. İkincisi, Ajax'ı izledim. Birkaç maçını izledim ve biraz da aslında bakılırsa şaşırdım. Çünkü bizim yıllardır tanıdığımız Hollanda futbolunun lokomotifi olan Ajax'tan çok dışında stratejiye sahipler. Şöyle ki hala tabii ki dört üç üç biliyorsunuz bugün Barcelona futbolunun temellerini de Ajax'tan giden teknik adam ve oyuncular atmıştır. dört üç üç aslında Barcelona'nın bugün oynadığı futbol son yirmi yıldan bahsediyoruz. yirmi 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 beş yıldan. Aslında temeli hep Ajax üzerinden gelişmiştir. Hollanda üzerinden gitmiştir ve bu konuda gerçekten marka olmuş bir kulüp. Ama gelin görün ki bence denenmemiş ya da başarısı henüz test edilmemiş bir teknik direktör, oyuncu seçimleri ve daha başka sorunlar nedeniyle çok da iyi bir durumda değil ve hatta şöyle bir eleştiri var son dönemde Ajax'la ilgili. Kovulmamak için günden güne defansifleşti. Savunma futboluna doğru geçti. Bugün Ajax izlediğimizde en dikkat çeken işte Twente ile benzer şekilde belki Marsilya biraz daha farklıydı ama son iki üç maçına baktığınızda yani çok fazla rakibi karşılama üzerine daha çok geride kompakt bir şekilde kalma ve rakibi karşılama. Üstelik bazen bunu kendi sahasında yapıyor. Normal koşullarda ligde Ajax'ın toplu oynama oranı kaçtır deseler hiç bilmediğiniz bir noktada yüzde altmış beş yetmiş beş ortalamayla gidersiniz ama kazandığı maçlarda bile yüzde elli, elli iki, elli üçte kalıyor. Bazen kazansa bile yüzde kırklarda otuzlarda bitiriyor ki çok takım kazandığı zaman eğer birbirlerine denk takımlarsa kazanan takımın çok daha düşük oluyor. Bunu bir ara Frankfurt üzerinden çok abartı bir şekilde sanki bütün gerçek oymuş gibi yorumladılar. Bu da çok her zaman söylüyorum çok anlamsızdı yani.